ikiden bir tahminleri nasıl bulabiliriz? Bunu anlatacağım. Ee, daha önce birçok arkadaşımız duymamış olabilir. Ardışık şike sistemi. Arkadaşlar, ardışık şike sistemi nedir? Öncelikle size onu anlatmak istiyorum. Ee, şike yapan takımın puan kaybını önlerken aynı zamanda para kazanmasını sağlamaktır. Yani şöyle, e, örneğin hatta şu şekilde göstereyim ben size. Bu arkadaşlar e, Pumas takımının son oynadığı iki maç. Ayın on altısında oynadığı maça bakıyoruz arkadaşlar. Maç birden iki. Şimdi bu maçın bir sonraki hafta tekrar takip ettiğinizde yine birden iki bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada aslında ne anlatmak istediğimizi ben size şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Örneğin takip ettiğiniz maçlardan bir tanesi birden iki ya da ikiden bir bitti. Bu kazanan takımları arkadaşlar birden iki kazanan takımı bir kenar, bir kenara veya bir köşeye yazın. Bir sonraki hafta arkadaşlar aynı maçı yine birden iki ya da ikiden bir olarak olacak şekilde oynayın. Yani bir hafta puan kazanıyorsa o takım ikiden bir çok yüksek oranlı. Bir sonraki hafta aynı şekilde arkadaşlar kaybetme olasılığı çok yüksek. Ee, buna ardışık şike sistemi diyorlar arkadaşlar. Ee, iddaa tabiriyle tam olarak. E, yapmanız gereken tek bir şey var. E, bu maçları takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Örneğin e, Pumas maçı geçen hafta birden iki bitti. Bu hafta kendi evinde birden iki oynayıp, ta-, oynayıp takip edebilirsiniz. Hatta e, hafta boyunca arkadaşlar cumartesi ve pazarı baz alırsanız bu şekilde ortalama altı yedi tane maç çıkıyor. Ve siz bunları tek bir kuponda sistem olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da iki maç iki maç sistem bir iki de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Kuponda illaki fark edeceksiniz. Ee, bir kuponuza oturmuş olur. Büyük, büyük ihtimalle. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ee, bu şekilde gelen maçları şöyle de yapabilirsiniz. İlk yarı sıfır beş üstü ve maç sonu iki buçuk üstü tercihi de alıp işinizi daha da garanti yapabilirsiniz. Her maç bu şekilde olacak diye bir kaydı yok arkadaşlar. Ama şöyle söylemek istiyorum. Hani böyle bir sistem var. Ben size en ufak bir örneğini buradan Meksika Ligi'nde göstermek istedim. Dilerseniz tekrar bakalım. İlk yarı iki bir Toluca Pumas maç arkadaşlar. İkinci yarı maç iki üç bitiyor ve maç birden iki oluyor. Bir sonraki hafta kazanan takım arkadaşlar bu arada Pumas. Bir sonraki hafta kendi evinde Pumas'ın maçına bakıyoruz arkadaşlar. Ve Pumas kazanması garanti olan maçı arkadaşlar bir yetmiş beş oranında kazanması garanti olan maçı iki bir kaybediyor arkadaşlar. Ve yine puan kaybını önlemiş ve bu şekilde şike yapılmış oluyor. Yüksek oranlarda. Ve iki maçı da takip ederseniz arkadaşlar, ilk yarında mecburen gol, ikinci yarında da birden fazla gol olmuş oluyor ve iki maçta üst oluyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu maçları bence takip etmenizi isterim. Ee, kimse size bu kadar açık isabetli maç göstermeyebilir. Lütfen takipte kalın arkadaşlar. Size daha farklı şike sisteminden bahsetmek isteyen veya farklı yorumlardan bahsetmek isteyen arkadaşlar